Yukarıdaki öldü Egemen, gel buraya. Hay amına koyayım.
Tamam. Korda abi görüşürüz. <chuckles>
Korducum Allah'a emanet. Büyük yalancısın.
Abi.
Bir tur daha yaşamak için bu kadar büyük yalan söyleyebilmen.
Efendim abi?
<laughs> Diyorum ki bir el daha yaşayacağım diye bu kadar
Nasıl?
Tuğkan abi şüpheli gibi.
yalan söylemem.
Anlamadım.
Ne diyorsun yarram?
Ben Tuğkan abiye veriyorum oyumu.
Abi Tuğkan abi katil, niye uzatıyorsunuz beni?
Bence de Tuğkan abi bu arada.
Lan! Ne yapıyorsunuz?
Abi Okan'la Kordi.
Sen kendine verdin abi. Sen kendine verdin. Kendine niye veriyorsun?
Kendime mi verdim? Nasıl kendime verdim?
Evet. <laughs> Kendine verdin.
Öyle bir şey yok. Siktir lan. Hayır dur. Gel gel. Yok öyle bir şey lan.